Squishy yapıyoruz arkadaşlar. Stitch göster bakalım bize. Evet.
Bizim bir sürü squish'imiz vardı.
Şöyle bakalım. Gösterelim.
Şimdi yine yapıyoruz.
Evet, çizdik. Şimdi ben arkadaşlar,
Üzüntünün neşenin squish'ini yapmıştık.
evet, daha önce biz bir sürü squishy yaptık değil mi Elçin?
Şimdi bunun.
Ters yüz karakterlerini yaptık.
Evet.
Ee, başka Kuromi yaptık.
Kurumu yaptık.
My Melody yaptık. Sonra ne yaptık? Paper Duck yaptık.
Kıpırdan.
Evet, hepsini yaptık arkadaşlar.
Sonra
Şimdi sırada ne var? Stitch var.
iki.
Stitch'i yapacağız. Evet, o zaman ne yapalım? Hemen başlayalım mı Elçin'cim?
Evet, ben bundan.
Bana yardım edecek misin? Edeceksin. Tamam. Ben o zaman siyah bir kalem alayım. Şöyle Stitch'in etrafından bir geçelim. Sonrasında bakalım ortaya nasıl bir şey çıkacak.
Ben sana siyah vereyim. Arkadaşlar annem çizdi.
Evet, yakından görelim şöyle. Siyah kalemle bu şekilde çizdik. O zaman boyamaya geçelim değil mi? Böyle nereleri hangi renge boyayacağımıza karar vereceğiz Elçin'le bu boyalardan. Evet, o zaman şimdi Elçin bana koyu maviyi vermen gerekiyor.
Benim dergim. Hangi?
Dur, kameramızı düzeltelim. Şunu altına koyalım arkadaşlar, yoksa sehpaya renk veriyor. O yüzden bunu altına koyuyorum. Teşekkür ederim. Şimdi koyu mavi, burnu bak koyu mavi Elçin. Şöyle yaklaştıralım mı?
Burnunu ben boyayayım. Burnunu ben kayayım.
Sen boyayacaksın.
Burnunu.
Hadi boya bak şurayı. Şu içleri siyah olacak. İçlerini ben boyayayım. Sen de bu ortasını boya. Çok bastırma, kağıt yırtılır. O çok ıslak çünkü. Böyle hafif boya, tamam mı? Elini çek bakalım. Biz de görelim. Ben de şöyle buraları siyaha boyayayım Elçin. Hafiften. Çok bastırmayayım çünkü kağıt hassas olduğu için yırtılabilir.
Ne senin böyle renkli kağıtların var?
Seviyorum. Seviyorum arkadaşlar, ne yapayım? <laughs> Elçin çok güzel boyadın.
Bitince, bitin, bitince görürsün sen.
Bitirme benim boyalarımı Elçin.
Sen bu renkli kağıtları bitirince görürsün.
Bir daha alırım. <laughs> Sen merak etme, ben alırım yenilerini. Evet, çok güzel oldu. Getir bakalım, şöyle üstünden geçeyim mi azıcık? Geçelim mi? Şöyle beyaz görünen yerler var ya.
Geçelim.
Şöyle üstünden geçelim. Hiç beyazlık kalmasın. Evet, gayet güzel oldu. Şimdi açık mavi istiyorum Elçincim.
Ben açık mavi yapayım.
Ver bakalım. Şimdi ben açık mavi şöyle yapacağız. Bir taraf bak, şu gözünü ben boyayayım, şu gözünü sen boyayacaksın, tamam mı?
Del, deliklerini mi?
Hayır, o yuvarlak olanları ne yapacağız biliyor musun?
Siyah siyah.
Hayır, beyaz.
Ama ben boyayayım beyaz.
Şöyle, evet.
En küçük.
Sen de burayı boya, al bakalım. Ben de beyazla boyayayım bari. Şuradan bir beyaz alayım.
Diğerini küçük deliklerini de ben yapayım.
Tamam. Şöyle boyayayım ben. Boyuyorum. Bak çok güzel oluyor Elçin.
Çok tatlı.
Şurayı da boyayayım şöyle. Beyaza, evet. Taşırmadan boya. He.
<laughs> Ucunu bitireyim ki.
Evet, evet. Ucunu mu bitirmeye çalışıyorsun? Al beyazını da boya. Ver bakayım, bunu kapatalım.
Başka şimdi dilini boyayalım pembeye.
Ben dilini boyayayım.
Sen boyayacaksın. Tamam. Pembeye mi boyayalım? Kırmızıya mı boyayalım?
Pembe.
Pembe mi boyayalım? Al bakalım, onu da kapatalım. Hadi pembeye boyayalım.
Pembeyi de ben boyayacağım.
Ama dili nerede sen görüyor musun? Bak kalbe benziyor. Küçücük orası. Dişlerini sakın boyama.
Tamam.
Tamam mı? Hadi bakalım. Dişlerini de şuradan ben bir sarı seçeyim. Şu kalemlerden. Şu daha iyi sanki.
Dişlerini, dişlerini hiç ama onların ucu bitmiş.
Bakacağım şimdi. Yok, boyuyor bu. Bitmemiş. Hadi bakalım boya.
Burası.
Evet bak kalp gibi gözüküyor ya orası. Boya bakalım. Yakından bakalım Elçin nasıl boyayacak.
Dişlerini de ben boyayacağım.
Elçin yanlış yere boyadın ya. Durun hemen müdahale etmem lazım. Elçinciğim. Neyse dur hadi ağzının içi pembe gibi yapalım. Dili orası değildi.
Ben
Dili burasıydı. Dur bekle bekle. Al bunu bakayım. Orayı düzeltmemiz gerekiyor anneciğim. Duruma el atmam lazım. Dilini mecburen ne yapacağız?
kırmızı.
Evet. Kırmızı yapacağız.
Bizimki de e, pembe kırmızı pembe kırmızı.
Evet. Bizimki de öyle. Tamam. Şimdi dişlerini boyayalım. Sarı olsun dişleri.
Dişlerini ben. Dişlerini ben.
Ya da beyaz mı olsun ya? Şöyle şey mi yapalım? Böyle hafif şu renge bakacağım. Bir saniye. Nasıl olacak?
O, o da mavi gibi göründü.
Evet değil mi? Niye öyle oldu? Şeffaf bir renk herhalde bu Elçin. Enteresan. Şöyle gri gibi mi boyasak dişlerini?
Bu da mavi gibi göründü.
Evet. Allah Allah. Niye öyle oluyor acaba?
Ben, bence sarı boyayalım.
Sarı mı boyayalım?
Hiç dişini hiç dişini fırçalamamış, sapsarı kalmış.
Ay Stitch.
Çürük.
Neden dişlerini fırçalamıyorsun? Bak kızım kızıyor sana. Heh oldu. Evet çok güzel oldu.
Şimdi buraları maviye mi boyayacağız?
Elçin ne yapacağız biliyor musun?
Ne?
Kulaklarını pembeye boyayacağız.
Ben, ben boyayacağım, ben boyayacağım orayı.
Tamam sen boya. Bak şimdi ben ne yapacağım biliyor musun?
Ne?
Şu kenarlarını ben şöyle maviye boyayacağım. Sen de buralarını pembeye boya, olur mu? Hoppa.
Ha, elini çekersen bir.
Çekerim bir. Boya bakalım. Çok güzel oluyor.
Anne bak, pembem biterse ben karışmam.
Bitsin ya. Ne cimrisin Elçin ya.
Anne ama kulaklarını mora boyayacak. He.
Mora değil anneciğim, pembe olacak. Evet. Hii, harika gözüküyor. Elçin çok bastırma, yırtılır. Bu tarafını da ben boyayacağım.
Tamam.
Tamam. Güzel boyuyor Elçin'e. Daha arkadaşlar Elçin okula gitmiyor. Gitmemesine rağmen güzel boyuyor.
Bir kere dur.
Evet şimdi sıra bende Elçin. Ver bakalım. Ne dur ya?
Boşluklar vardı.
<laughs> Elçin çok bastırıyorsun, yırtılacak diye korkuyorum. Ver ver ver. Ver ver bitti.
Anne delikler kaldı.
Sıra bende sıra bende sıra bende arkadaşlar, sıra bende. Bakayım şuralarda çok az kalmış. Elçin çok güzel boyadın. Tamam sıra bende.
Jimnastiğe yazıldığım için takla ve ters takla yapıyorum.
Hii, Elçin. Gerçekten söylediğin gibi boyam bitmek üzere. Elçin ya.
O kadar konuştun. Dedim boyanı bitireceğim dedin. Gerçekten bitiriyorsun şu an. Sa- kafanı çek, saçını çek. Evet.
Jimnastiğe yazıldığım için böyle ters köprü.
E, düşersen şimdi görürsün ama öyle yapma.
Düşmem, düşmem.
Elçin.
Jimnastiğe yazıldığım için.
Hayır, öyle yapmanı istemiyorum şu an.
Jimnastiğe yazıldım.
Evet, bitti arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Şimdi ne yapacağız?
Böyle koli bandıyla bunu, bakın arkasında böyle şimdi kağıdı ikiye bölüyoruz ya, bu arkasında da böyle keserken pa- e, kağıt parçası olması gerekiyor ki içini doldurabilelim.
Anne, anne ama bu kaşlar kaldı.
Kaşlar mı kaldı?
Evet.
Ay Elçin, o zaman kaşlarını da boyayalım.
Ben ben bu ben boyayacağım.
Tamam, al hadi siyah boya sen de. O zaman ben de şöyle hemen bandımızı hazırlıyorum ve arkadaşlar sağlam bir formda olması için ne yapıyoruz? Bandımızı kullanacağız ama açamıyorum ki. Evet, buldum. Açıyorum. Boyadın mı Elçin?
Ama ağzının burası kaldı.
Hayır, orası kalacak.
Dudak.
Hayır, orasını boyamıyorum.
Evet.
Şöyle biraz etrafından geniş keseceğim için geniş bırakıyorum. Oldu. İşte böyle böyle yapıp geliyorum şimdi arkadaşlar.
Anne ben de yarısını da
Şimdi biz hem önünü hem de arkasını ne yaptık? Koli bandıyla yapıştırdık, kapladık ve şimdi bunu keseceğiz.
kapladım.
Böyle ben geniş etraflıca keseceğim. Böyle tam kenarından kesmeyeceğim.
Abla, anne.
Tam kenarından mı kessek Elçin?
Bir şey söyleyeyim mi?
Nasıl olur?
Bir şey söyle.
Yapıştırması çok zor olur ama çok da güzel olur.
Anne bir şey söyleyeyim mi? Bu boyaların ucunun hepsi bitince ne yapacağız biliyor musun?
Tamam, öyle yapalım hadi. Ne yapacağız? Elçin.
Ablamla ben alacağım, alacağım.
Başlıyorum. Başladım ve kesiyorum.
Bismillah demeden yap.
Affedersin. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım dedim Elçinciğim.
Ama demeden yaptım.
Ama artık dedim.
Korkunç. Canavar gibi.
Korkunç mu? Şöyle hemen bunu tutturuyorum ki şöyle olmasın.
Canavar gibi.
Bakın.
Ben yap.
Şimdi ne yapacağız? Bunları bantlayacağız. Böyle biz şurayı açık bırakalım Elçin.
Kulaklarını Hayır.
Tamam mı? Şöyle açık bırakalım.
Kulaklarını bantlayalım. Buradan sokalım.
Sonra oradan sokmayalım. Öyle olmaz.
Buradan.
Şuradan başlayalım. Şimdi ben bir bantlayayım, sonra da geleyim. Ee, şöyle yapıştıracağım şimdi arkadaşlar.
Anne bak, ben bununla top oynayacağım bu pamukla.
Keseceğim. Elyaflarla top mu oynayacaksın?
Evet.
Şimdi arkadaşlar biz bunu boncuk elyafla dolduracağız. Şöyle keseyim, size de göstereyim.
Boncuk mu bu evlat?
Ona boncuk elyaf deniyor anneciğim.
Ama bu ama sen bunu
Ama siz isterseniz e, poşetle de dol şey yapabilirsiniz. Biz daha önceki videolarımızda poşetle de yapmışlığımız var. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar nasıl olduğuna.
zaten biliyorlar.
İzlemeyen arkadaşlar için söylüyorum. İzlemeyen arkadaşlar da oradan bakabilirler. Yani evde illaki elyafın olması şart değil.
Anne aslında buna pamuk diyebilirler.
Pamuk mu diyelim? Ama ona elyaf deniyor.
Ama evlat demek ki.
Evlat değil. <laughs> Elyaf, elyaf.
Ama evlat diye.
Evet, şu şekilde böyle küçük bantla yaparsanız daha kolay olur. Daha güzel olur aslında. Ben böyle biraz daha
Büyük bantla.
evet küçük, büyük bantla yaptım. Küçük bantımız bitmiş çünkü. Diğerlerini de yapayım. Bakalım.
Evet arkadaşlar, böyle etrafını bantladık. Şimdi sadece buradan kaldı. Şu şuradan kulaklarını doldurmaya çalışacağız. Çok zor olacak kulaklarını doldurmak. Çünkü e, güzel yapışsın diye oraları yapıştırdım.
Ben doldurayım yarısını.
Yapıştırmadan yapsaydık daha güzel olabilirdi.
Yarısını da ben yapabilir miyim yarısını?
Yok, zor olmuyor. Kolay oluyor. Anneciğim kulakları birazcık sıkıntılı. Kulaklarını ben yapayım. Bu yüzünü de sen yap. Olur mu? Şöyle ileriye kalemle de itebiliriz.
Ama ben ileri istiyorum.
Şu ince kalemlerden bana çıkarır mısın Elçin?
Tamam.
İnce olanından.
Nerede?
Şöyle şuradan yine.
Şöyle. Anne bu kalemi hiç kullanmadık ya.
Ver onu kullanalım hadi. Madem hiç kullanmadık.
Hangisini vereyim?
Hı? Oy çıkacak diye korkuyorum.
Hangisini vereyim?
Ben şunu şöyle bakın. Şöyle şu tarafa doğru.
Keşke turuncu verseydim ya.
Şöyle dolduruyorum.
Keşke turuncu verseydim. Galatasaray olurdu.
Şunu al. Hadi bakalım sen de burayı doldur Elçin.
Tamam.
Ay yırtma sakın he. Tamam mı? Hadi doldur, başla bakayım. Bakalım arkadaşlar Elçin nasıl yapacak? Şöyle kameramızı kaldıralım. Yakın bir çekim yapalım. Nasıl gidiyor?
Ve
Eğlenceli mi? He?
bunu alacağım ben bu squishy.
Çok bastırma, yırtılır sonra. Çevir bakayım. Bize doğru çevir. Biraz daha koy. Biraz daha alır bence, değil mi arkadaşlar?
Şöyle.
Evet, biraz daha doldurabiliriz. Doldur doldur doldur.
Dolduralım şöyle.
Evet.
Dolduralım şöyle.
Stitch'in karak e, arkadaşlarından şey vardı.
Bunun pem...
Angel var. Evet, pembe olanı. Onu da yapalım mı?
Evet.
Onu da başka bir gün yapalım, tamam mı?
Onu da şunun burasına miniğini yap.
Tamam, bir yeni yapalım. Harika görünüyor Elçin. Ver yapıştıralım artık, kapatalım.
Hani biraz daha.
Biraz daha mı? Çok şişko olacak Elçin. <laughs> Ver bakayım.
Biraz daha doldur.
Tamam bakayım yetecek mi o kadar?
Bekle.
Ver bakalım.
Bekle şöyle yapalım.
Tamam, çok bastırma, yırtılmasın anneciğim. Harika.
Stitch.
Oo, çok güzel görünüyor. Şimdi arkadaşlar ben burayı da bantlayıp geleyim, tamam mı?
Geliyorum.
Evet arkadaşlar.
Anne,
Squishy'miz hazır.
anne bu çok küçük bir kuş oldu.
Dur bakalım şöyle bir yapayım arkadaşlar. <laughs> Çok güzel oldu Elçin. Bir de sen oyna bakalım. Ters çevir.
Sesi duyuyor musunuz?
Biz de görelim yüzünü Stitch'in. Oo, çok güzel oldu. Harika görünüyor. Evet.
Bu şeker gibi böyle.
Şeker gibi mi? <laughs> Yiyesin geldi değil mi?
Bu.
Çok tatlı oldu. Evet arkadaşlar, Stitch'in e, neyini yapacağız?
Aa, bir dahaki sefere
Arkadaşı Angel'ı yapacağız. Bir sonraki videomuzda lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın.
ablam gelince de ablam gelince de onu yaparız.
Tamam. Hoşçakalın.